Değerli Egeyön T V izleyenleri, bugün hastalık konusunu işleyeceğiz. Hayvanlarda hastalıklardan bahsedeceğiz. Özlem Hanım bizi misafir ediyor kliniğinde.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun. Özlem Hanım, benim ilk hayvanım olduğunda işte hasta olmuştu. Dediler ki gençlik hastalığı olabilir. Gençlik nasıl yani, hani hiç duymamıştım şimdiye kadar. Sonra öğrendim. Hayvan sahipleri bunu biliyorlar. Gençlik hastalığı, köpeklerde gençlik hastalığı nedir? Belirtileri nelerdir? Bu konuda biraz bilgi verebilir misiniz?
Tabii ben daha çok bilimsel açıklamalar değil de insanların, hayvan sahiplerinin daha kolay anlayabileceği, gençlik hastalığından ne zaman şüphelenilmesi gerektiğiyle ilgili konuşmak istiyorum. Gençlik hastalığı yavru köpeklerde öldürücülüğü, ölüm oranı yüksek olan, bulaşıcılığı çok yüksek olan viral bir hastalıktır. Bunun önlemi var. Tedavisi zor ama önlemi olan, önlenebilir bir hastalık. Yavrular kırk beş gün altmış gün arasına geldiğinde ilk aşılama eğer genel sağlık durumu iyi ise mutlaka yapılmalı. üç hafta aralıkla üç doz gençlik aşısı yapılırsa, karma aşı ile beraber yapıyoruz bunu. Karma aşının içinde var gençlik hastalığına karşı antikor. Gayet koruyuculuğu yüksek bir durum elde etmiş oluyoruz. Bağışıklığı güçlü bir hayvanımız olmuş oluyor. Peki gençlik hastalığını nasıl anlayabiliriz? Köpeğimizde gençlik hastalığı var mı yok mu? Bundan nasıl şüpheleniriz'e gelecek olursak. Gençlik hastalığının sindirim formu, solunum formu, deri formu, bir de sinirsel formu var. En çok görülen ve insanların gençlikten en çok şüphelendiği durum solunum formu. Solunum formunda ne gözümüze çarpıyor? Aşırı enfeksiyöz bir göz akıntısı, renkli, yeşil renkli bir göz ve burun akıntısı, solunumda güçlük, zayıflık, iştahsızlık, hayvanın durgunlaşması, oyun oynamak istememesi, yerinden kalkmak istememesi. Buna be, bununla beraber tabii ki yüksek ateş, ateş de buna eşlik ediyor. Böyle durumlarda gençlikten şüpheleniyor insanlar. Ama bunun bundan başka, solunum formundan başka sindirim formu da var. Sindirim formunda kusma, ishal, yemek yememe vesaire, iştahsızlık yine onda da oluyor. Deri formu var. Deri bütünlüğü bozuluyor. Üzerinde kırmızı kaşıntıya benzer yerler bazen mantarla vesaireyle karışabiliyor ya da uyuzla, pireyle karışabiliyor. Halbuki değil. E, tüy yapısı bozuluyor. E, bir de sinirsel formu var. Çok üzülerek en e, zor formunun sinirsel formu olduğunu söyleyebilirim. Çünkü eğer sinirsel form görülüyorsa onun geri dönüşü çok zor. Sinirsel formunun etkileri irreversible, yani geri dönüşü yok. Bu etkiler tedavi sonlandığında hayvan yaşasa bile bu semptomlar görülmeye devam eder. Nedir bu sinirsel form? Konvülsiyonlar, titremeler, seyirmeler, aksamalar, bunlar kalıcıdır. Hani belki diğer meslektaşlarımızdan da, akademik makalelerden de on yıllar içinde, işte on yıl sonra kendiliğinden geçtiğine dair bazı fikirler var. Ama genel olarak söyleyecek olursak bu sinirsel form tedaviden sonra kalıcıdır.
Hmm.
Hayvan yaşasa bile sinirsel formu düzelmez.
Ya felç gibi mi oluyor?
Felç gibi olanlar da var tabii mutlaka. Ya da tek taraflı arka bacağının biri sürekli seyiriyor, sürekli seyiriyor. Hayvan buna engel olamıyor. Ya da sürekli bir titreme, sürekli bir tik hali. Hayvan buna engel olamıyor. Hayvanın kontrolünün dışında e, sinirsel belirtiler oluyor.
Peki bu hastalık bulaşıcı mı?
Çok çok bulaşıcı.
Hmm.
Bulaşıcılığı çok yüksek. Hasta hayvanların ağız, burun, göz akıntısıyla, dışkısıyla, salyasıyla, her şeyle bulaşır. Yani aynı kaptan yemek yeniyorsa ya da sokak hayvanları için bahsediyorum. O mahalleye gençlik hastalıklı bir köpek gelmişse, aynı civarda geziyorlarsa hepsi hızla hastalanırlar.
Peki tedavi edildi diyelim, e, düzeldi e, köpeğimiz.
Evet.
Bu tekrarlar mı e, hastalık?
Hastalık işte burada şu devreye giriyor. Aşısını mutlaka hayvan iyileştikten, veteriner hekim uygun gördükten sonra aşısı yine de yapılmalı.
Hmm.
Yavruyken üç hafta, üç dört hafta arayla üç kez demiştim. Yıl tekrarında her yıl birer doz rapel aşı dediğimiz tekrar doz, hatırlatma dozu yapılır. Yani hayvanımız ömür boyu bağışık olur mu sorusunu sormak istiyorsanız, onu anladım ben çünkü. E, hayır, bağışık olmaz. Hastalığı atlattıktan sonra bu hastalığa karşı bağışık diyemeyiz hayvana.
E, peki şimdi her hasta olan köpek için de ailenin panik yapmaması da gerekiyor. E, gayet normal.
Evet. Evet.
Bunun gençlik hastalığı, yani daha ağır seyrettiği için şu an sizden duydum.
Evet.
E, diğer rahatsızlıklarla, üşütmeyle vesaireyle karışmaması için belirgin bir semptomu var mı gözlemleyebileceğimiz?
Ee, şimdi nelerle karışabilir?
Ya da sokak hayvanları da olabilir dışarıdan gözlemlediğimiz.
İsterseniz evet, nelerle karışabilir? Bununla, e, bunu anlatayım. Sindirim formu özellikle bazen ani mama değişikliklerinde ya da hafif üşütmelerde hayvanda bir tabii ki kusma vesaire görülebiliyor ya da ishal görülebiliyor. Acaba benim e, köpeğim e, gençlik mi oldu diye insanlar korkuyor. Bunun ayrımı maalesef sadece klinikte yapılabilir. Evde yapılabilecek bir şey asla değil. Ama şöyle bir şey söyleyebilirim. Hiçbir aşının yüzde yüz koruyuculuğu yoktur. Önce bunu öğrenmemiz lazım. Biliyorsunuz korona sürecinde, pandemi sürecince hepimiz aşı olduk ama arada hastalığa yakalananlarımız oldu. Bu ne demek? Benim yaptığım, bizim herhangi bir veteriner hekimin yaptığı aşı da yüzde yüz koruyuculuğa sahip değil. Koruyuculuğunun maksimumda olması için bazı şeylere dikkat edeceğiz. Nedir bu? üç hafta, dört hafta arayla üç tekrar dedim ve bu süre boyunca başka hayvanlarla karşılaştırmamak, toprağa temas ettirmemek, yollara çıkarmamak gerekiyor. Eğer uygun aralıkta yapıldıysa, uygun tekrarda yapıldıysa, aşımızı güvenli bir klinikte yaptıysak, klinikte yapmamız gerekir biliyorsunuz.
Hayvanımız gençlik olma ihtimali son derece düşüktür. Vardır, yine de olabilir ama son derece düşüktür.
Peki son olarak eklemek istediğiniz hayvan sahiplerinin kulaklarına bir küpe olacak bir tavsiyeniz var mı? Aklınıza gelen.
Gençlik hastalığının tedavisi yüzde yüz değildir. Bunu hatırlatmak isterim. Aşının maddi olarak aileye külfetiyle hastalığın tedavisinin külfeti birbirinden çok farklıdır. Her zaman aşıyı tercih etmeliyiz. Çünkü hastalandıktan sonra bir, hayvan kaybedebiliriz. İki, maddi olarak da bizi zorlayacak bir noktaya gelebiliriz. Tedavinin masrafları çok daha fazladır. Aşının masrafı daha düşüktür, tedavinin masrafı daha yüksektir. Bunu söyleyebilirim.
Mutlaka aşılanması.
Aşılanma, evet.
Evet.
Ölüme engel olmak istiyorsak, can dostlarımızla uzun bir ömrümüz olsun istiyorsak mutlaka aşılatmalıyız.
Çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık.
Rica ederim.
Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.